Hayır, şapkayı
Çok yavaş yürürken geliyorsalar toplar dese salsın.
Çok fazla gelmez o.
Gelmez. Gelmez dedi.
Yok, arkada daha şey var.
Bekle. Ha, çok arkada.
Çekmeden saldırma abi.
Salma.
Herkes gelsin.
İpçiler az daha geri gitsin.
Yok yok.
Ya sen yirmi metre dedik ya ipten bayrak
İpin içine girin, ipin içine. İpin içine gir.
Karınca kararıyor.
Mikrofonda söylesin abi.
Arkadaşlar ipin içine. Rica ediyorum. Hepiniz usta jokeysiniz. İpin içine.
İpçiler ipi kaldır.
Evet, şu anda yarışımızın startı verildi.
Mavi.
Ver Samet.
Mavi bir boyaz, bozuk aldın, yeşil bir bozuk aldın.
Evet.
Koyu yeşil Okan.
Kıratlı değil mi?
Evet.
Sarı lacivert bir sarı lacivert.
Sarı lacivert bir bozuk aldın.
Üçünün birer bozuğu var.
Evet. Arka üçlünün.
Sarı lacivert bir, yeşil arka, mavi iki oldu.
Maviye bir daha ver.
Dördüncü sıradaki atın bir bozuğu.
Öne bir boz.
Öne bir bozuk.
Öne bir bozuk ver.
Önündeki at.
Yeşil Mücahit.
Yeşil.
Mücahit.
Açık yeşil. Bir bozuk aldın.
Tamam. Devam edin abi.
Devam ediyoruz. Maviye bir bozuk daha ver.
Samet'e bir daha ver abi.
Samet üç oldu. Mavi.
Üç etti. Bir daha alırsa biz kazanırız.
Diskalifiye Samet abi.
Samet dördüncü bozuğunu yaptın kardeşim. Teşekkür ediyorum.
Bakın abi öne.
Şimdi sarı lacivert kaç bozukla gidiyor?
Önde.
Sarı lacivert bir, yeşil bir, açık yeşil bir. Bordonun bozuğu yok.
Ön, bak.
Evet, şu anda önde giden atın bir bozuğu. Onu takip eden bordo formanın bozuğu yok. Onu takip eden üçüncü sıradaki atın bir bozuğu. Dördüncü sıradaki atın da bir bozuğu var.
Doğrudur abi.
Birer bozukla gidiyorlar değil mi?
Aynen, bordo hariç diğerleri birer bozuk.
Bordo hariç birer bozuk.
Evet, doğrudur.
Evet, yarış aynı tempo devam. Güzel.
Arka var. İyi bakın abi.
Kuluya kul. Bak kuluya verelim ku abi kuluyu.
Çok güzel.
Kuluya ku. Hayrettin abi biraz.
Evet, atlarımız
Arka iki bende. Arka iki bende.
yarışlarına devam ediyor.
Yeşile bir bozuk ver kırıklamadan.
En arka mı?
Ve en arka.
Kırat.
Dördüncü sıra. Bir bozuk da aldın. İki mi oldu?
Evet, iki oldu.
İki oldu.
İki oldu bozuğun dördüncü sıra.
Devam ediyor.
Allah'ın hadi. İyi bakın abi.
Arka ikiye bakın.
Arka iki bende.
Yeşil iki bozuk, açılı, açık yeşil bir bozuk. Sarı lacivert bir bozuk, bordo bozuksuz.
Şu anda önde giden yeşil formanın bir bozuğu, sağ arasında giden bordonun bozuğu yok.
Yeşile bir bozuk daha ver köpeklemeden.
Yeşil.
Orada ben.
Üç oldu.
Kaç oldu?
Üç oldu.
Üç oldu yeşil. Arka dördüncü sıradaki yeşil.
Evet.
Devam ediyor abi.
Ver abi.
Okan diskalifiyesin kardeşim. Dördüncü bozunu aldın. Yandaki atı sıkıştırma.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Kırat.
Açık yeşil bir bozuk, sarı
Son düze döndüler.
Yok bir daha versek.
lacivert bir bozuk.
Son.
Yok son.
Son.
Yok yok, bu son. Son düzlük. Son.
Evet, şu anda atlarımız son düzlük, son virajlarına girdiler. Önde büyük çekişme, birbirlerini sağrısından birbirlerini sıkıştırıyorlar. Birincilik için mücadele ediyorlar. Evet, şu anda göründüğü gibi yeşil forma çıktığı gibi yarışın liderliğini aldı ve birinci oldu. Onun arkasından da bordo forma ikinci oldu.
Evet.
Sarı lacivert tamamlarsa evet. Evet, sarı lacivertli formada üçüncü oldu. Kendilerini tebrik ediyoruz.
Ertan.